Baba.
<laughs> Şaka şaka, şimdi başladım. Hadi merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz güneşleniyoruz Elif'le.
Evet.
Değil mi? Bugün sabahtan çok yağmur vardı. Onun için biz şey yapmamıştık. Hiç çıkmamıştık havuza.
Bu kez baba.
Şimdi çıktık, güneşleniyoruz. Heh, çok güzel oldu. Güneş gözlüksüz olmazdı değil mi?
Evet.
Bakayım. Bakayım senin kremine. Kreme de çok ihtiyacım var ya. Zaten kapkarasın kızım artık kremde. Sun Kids. Elif çok seviyor. <laughs> Krem sürmeyi seviyor sadece aslında. Aç avucunu, ben buraya. Hayır, hayır, avucuna avucuna. Getir avucuna. Ana, nasıl bir renkmiş bu böyle yemyeşil Elif. <laughs> Tamam, sür işte onu öyle. Hı. Aa, kokusu da çok güzelmiş ha Elif.
Evet, çok güzel koku.
Kokusu güzelmiş. Tamam, oh çok güzel. Tamam, krem de sürdük. Artık yanmaz Elif. Kapkara olmuşsun zaten, daha ne kadar yanacaksın? Yani bu güneşler artık çok zarar vermez. Çok sıcak değil.
Bak bu da şimdi kırmızı bir
Evet, kırmızı beyaz harbiden ha.
İşten kırmızı.
Hı?
Şimdi ayak beni.
Ne?
Beni ayak.
Senin ayakları da mı yapacağız?
Evet.
Hadi yapalım bakalım.
Hadi yapalım.
Dur, yardım edeyim mi?
Evet, yapalım. Ayak.
Aç aç elini. Ha, veya tamam, ayağını direkt sıkayım. Sen de bunları böyle sonra dağıt. Aferin. Çok. <laughs> Ayaklarının altına da sürüyorsun.
Evet.
<laughs> Elif ne yapıyorsun canım? Sürme ayaklarının altına, gerek yok. Tamam, çok güzel oldu. Hadi şimdi havlunu da açalım. Birazcık dinlen şöyle. Şezlongların minderi de olsaydı iyiydi ama. Şöyle uzan uzan uzan. Oh, tamam, çok güzel. Gözlüğünü de vereyim. Gözlüğünü de tak. Şapkanı da çıkarma.
Yapalım.
Ah, tamam, keyif sende.
<laughs>
Anneye de söyleyelim, sana bir şey getirsin.
Ne?
Kokteyl getirsin.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Anladın mı nasıl oynayacağımızı?
Evet.
Ben bir renk söyleyeceğim sana. Sen de bana o renkte meyve veya sebze söyleyeceksin, tamam mı? Hadi. Kırmızı.
Kırmızı çilek.
Heh, bravo, aferin.
Şimdi ben yeşil.
Şimdi sen söylüyorsun. Yeşil, biber.
Bebe.
Evet, o da sebze.
Evet. Şimdi sen.
Şimdi ben mi söyleyeceğim? Siyah, mor, mor gibi. Koyu mor, siyah.
Ko Yok.
Evet.
Yok. Yok mu bir şey yok.
<laughs> Var var. Düşün bakayım bulursun.
Hayır.
Bulursun bulursun düşün.
Aç.
Hayır. Patlıcan.
Hocam.
Patlıcan böyle siyah gibi. Çok koyu renk, mor gibi. Anladın mı?
Anladım.
Şimdi sen söyle bakayım.
Bak. Nasıl?
Söyle bakayım.
Mavi.
Mavi? Mavi ne var ya? Mavi bir şey yok.
Bak.
Yok.
Bak bu.
Ama hayır, meyve veya sebze olacak. Mavi ne var ki? Dur bakayım, düşünüyorum şimdi.
Mavi kanat.
Mavi? Nar? Hayır canım. Nar kırmızı kızım. Nar da kırmızı renk. Mavi yok. Mavi renkte bir şey yok Elif.
Yok.
Yok. Yani sebze de benim aklıma gelmedi. Acaba varsa da ben bilmiyorum.
Şimdi sen söyle.
Şimdi ben söylüyorum. Turuncu.
Turuncu portakal.
Bravo. Hemen söyledin. Tak diye bu portakal. Kolay sordum çünkü ben.
Şimdi ben.
Evet.
Pembe.
Pembe. Ama sen de hep olmayan şeyleri söylüyorsun. Pembe ne renk var? Ne var ki pembe? Hiçbir şey.
Çilek pembe.
Çilek pembe olur mu canım hiç? Nere?
Dönüşüm.
Krem mi istiyorsun yine? Ah. Pembe pembe ne var? Pembe yok bir şey ya. Sen salladın gene.
Ben şaka yaptım.
Şaka yaptın ama pembe ben düşünüyorum gene bulamadım. Mavi ve pembe meyve veya sebze arkadaşlar. Bulursanız yazarsınız yorumlara. Çok sürüyorsun kızım ya. Çok sürüyorsun. Ama gerekli bir şey değil ki bu. Sana hiç gerekli değil. Sen zaten artık kapkara olmuşsun. Daha bitmedi ki oyunumuz. Ben bir tane daha renk söyleyeceğim sana.
Tamam.
Zor bir renk ama bak ben sana söyleyeyim. Beyaz.
Beyaz.
Hadi bakayım söyle bakayım beyaz renk ne var?
Yumurta.
Ne? Hayır, o sebze mi canım meyve mi? Yumurta sebze meyve değil ki. Yumurta yiyecek ama sebze veya meyve değil.
Ama beyaz.
Ne? Beyaz ama sebze, biz sebze veya meyve söylüyoruz. Bulamadın değil mi? <laughs> Bulamadın.
Bu beyaz, bu beyaz.
Ben sana söyleyeyim mi?
Evet.
Beyaz kiraz.
Biraz beyaz.
Evet, beyaz kiraz var. Bir tane de şey var. Turp var. Turp da beyaz. Ya gördün mü? Bilemedin. E sen bana maviyle pembe dedin. Onları sen de bilmiyorsun. Sen biliyor musun mavi ne var? Hayır, yok bir şey. Pembe ne var? Sen söyle.
Çilek.
Çilek pembe mi canım? Çilek kırmızı dedik ya.
Mama
Aması yok işte, onlar yok. Pembe bir şey yok.
kaç?
<laughs> Hemen hemen demek istiyorsun. Paçti hemen hemen demek arkadaşlar. Sen söyleyeceksin şimdi.
Hayır.
Ne?
Hayır.
Her renk. Aa dur, karışık renkli sana bir şey bulayım ben o zaman. Dur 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 dur. Mesela turpların birçok rengi var. Bak o olabilir. Siyah var, beyaz var, kırmızı var. Turp. Başka? Yok.
Var.
Karışık renkli başka bir şey aklıma gelmiyor.
Böyle var.
Sen sadece sebze veya meyve düşüneceksin. Hadi söylesene bir tane renk. Ama senin de cevabını bildiğin bir renk olsun. Sallamacı olmasın.
Kırmızı.
Kırmızı.
Koyu kırmızı.
Koyu kırmızı. Vişne.
Evet.
Vişne. Evet. Bildim gene.
Şimdi ben bir de.
Şimdi sen bir daha hadi söyle bakayım.
Koyu turuncu.
Koyu turuncu.
Evet.
Bir saniye, niye sen söylüyorsun? Ben söyleyeceğim şimdi aslında. Ama koyu turuncuya ben cevap vereyim. Sonra ben de iki tane soracağım sana, tamam mı? Koyu turuncu hurma. Hurma.
Şimdi sen.
Hurma. Şimdi ben söylüyorum. Sarı.
Sarı. Işını. Aa, limon.
Limon. Bravo sana. Aferin. Bildin. Şimdi ben bir tane daha hakkım var benim. Bir tane daha söyleyeceğim. Kahverengi.
Kahverengi.
Kahverengi. Hadi bakayım, bul bakayım, bunu bulabileceğim mi? Hem de iki tane var.
Titane.
Evet. O anne sana kokteyl getirdi. Oh, bir keyif sende var valla. Elif.
Baba. Ben istiyorum pembe deneyeceğim gibi davru. Ben deneyeceğim pembe.
O anne bana da getirmiş kokteyl.
Orayı ben bu deneyeceğim sana.
Pembe mi? Dene. Nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Sana bu çok.
<laughs> Yok ya, değişeceğiz mi? <laughs> İyi, değişelim o zaman.
Evet işte.
Anne değiştirsin. Hadi sen kahverengiyi bul bakayım. Ne vardı kahverengi?
Şaka.
Elif. Ben söyleyeyim mi? Ben seni o zaman 4-0 yenmiş oluyorum, söyleyeyim. Hindistan cevizi. Kahverengi. Ananas kahverengi dışı.
Anladım.
Bulamadın Elif mi? Bulamadın hangisi olduğunu. Ben seni 4-0 yendim.
Galiba.
Evet, nasıl yendim? Ben birçoğunu sen bilemedin ben söylediklerimin. Senin maviyle pembeyi ben bilemedim ama sen de bilmiyormuşsun onları. Onlar sayılmaz. <laughs> Gördün mü? Yetti mi güneşlendiğimiz? Biraz oynayalım mı? Havuza girelim mi? Hı? O zaman arkadaşlara bay bay yapalım. Tamam mı? Bu güneşlenme videomuz olsun bizim. İkimizin oyun videomuz. Ne oynadık? Renklerden meyve sebze tahmin etmece oynadık. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım. Of, batırdın her yeri. Batırdın her yeri. <laughs> Arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun lütfen. Bir de videolarımızı beğenin lütfen. Bir de yorum yazın lütfen. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.